Hazreti Ali radıyallahu anhu, Ali İbni Ebi Talib şöyle diyor. Ne zaman bu ayet nazıl olduğu zaman diyor, evet, مَن يَعْمَلْ سُوءًا يُجْزَ بِهِ, kim bir kötülük işlerse onu muhakkak karşılığını, cezasını alacaktır, görecektir. Bu ayet nazıl olduğunda Allah Nebisi hep öyleydi diyor. Bir gün Allah Nebisi bu ayeti gelince hemen Medine mescidine geldi. O müjdeyle, belki bazen korku ayetleri geliyordu. Hemen ashabına anlatırdı. Bize de dedi ki, Harace aleyne Resulullah. Allah Nebisi birden mescide geldi ve dedi ki, bana bir ayet nazil oldu. Ümmetim için şu dünya ve dünyanın içindekilerinden daha hayırlıdır diyor. Bana öyle bir ayet nazil oldu ki benim ümmetim için dünyadan ve dünyanın içinde bulunan her şeyden hayırlıdır dedi. Nedir ya Resulallah o ayet denildiğinde şöyle dedi. Sümme kara'a hâzil âye, şu ayeti kerimeyi okudu. Kim bir kötülük yaparsa onun karşılığını muhakkak görecektir. Bu ayeti okuyunca şöyle devam etti. Bir kul bir günah işlediği zaman, bir zemb, bir günah hata işlediği zaman fetusibuhu şiddetun ev belâun fid dünya. Bu dünyada sıkıntılara ve şiddetlere isabet eder. Bir insan bir hata işlerse, günah işlerse bu dünyada belalara ve musibetlere düçar olur. Bunun kaçışı yok. Fallahu ekreme min en yuazzibehu saniyen. İşte bu Allah'ın bir ikramıdır. İkinci bir defa Allah azap etmek istemez sevdiği kulu için. Bu Allah'ın bir ikramıdır. İkinci bir defa sana azap etmek istemez mahşer aleminde. Madem bu böyle, Müslümana gerektir ki akıllı Müslümana sabırlı olması gerekir. Hatalarımız kendi ellerimizde. Yapılan kötülüklerin karşılığı yaptığımızın eliyle geldi. Eksiklerimiz kendi iradelerimizle oluşuyor. Dolayısıyla bunları bilerek hareket edelim, Rabbimize sığınalım ve sabırlı bir şekilde o musibetleri, o belaları yolcu edelim. Gelen yolcuya ne yapmak lazım? Allah'ın ikramıdır. Allah'ın yoldaşlarına insan iyi karşılaması lazım. Bir musibet geldiğinde inde sadmatil ula, ilk sıkıntı anında sabır gösterenler o mükafata erecektir diyor. Allahu Teala o sabrı nasip eylesin inşallah.